Uzunca bir aradan sonra yine buralardayım. Doğadaki İnsan programına bir süre ara vermiştik. Şimdi artık yeni çekimlere devam edeceğiz ve bakalım neler göreceğim. Doğada o kadar çok yapacak şey var ki, yaşayan insanların o kadar zengin kültürleri var ki onların içerisine girip bir bir en ince detayına kadar öğrenip, araştırıp sizinle paylaşmaya çalışıyorum. Bugün yine uzunca bir aradan sonra özlediğim dağ evine geldim ve yapacağım bir iş var. Onu da yapıp tekrar yürümeye, gezmeye, yeni yerler görmeye, keşfetmeye, eski kültürleri devam ettiren insanların hayatını incelemeye, görmeye devam edeceğim. Bugünü, şimdiki anı yaşamak ne kadar mutluluk verici bir şeydir. Hep sonuç için koşturduğumuz dünyada yarından endişeleniyoruz. Ama bugünü unuttuğumuzun farkında bile olamıyoruz. Sahip olduğumuz en kıymetli şey olan zaman karşısında eriyip gidiyoruz. Sürekli kazanmak için sağlığımızı yitiriyoruz. Sonra sağlığımızı geri almak için kazandığımızı harcıyoruz. Kendimize sahip olmadan başka şeylere sahip olmaya çalışıyoruz. Kendimize sahip olmayı da bir psikolog desteğiyle öğreniyoruz. Oysa ki el becerilerimizi kullanarak ürettiğimiz şeylerle, sakinleşerek kendi iç dünyamıza dönebildiğimizden maddesel şeylerle sağlıklı bir bağ kurabiliyoruz.
İçine koyduğum reçineler hala o kadar güzel kokuyor ki. Şunu sarıp kapatıp neredeyse iki aydır hiç kullanmamıştım, açmamıştım. Elime almayı özledim. Çünkü içinde çok sevdiğim aletler var. Aynı zamanda iyi dövülerek yapılmış bir çelik. Bayağı bir uğraş sonucunda elde ettiğimiz bir sap. Tek yapacağım şey kaldı. O da artık bu bölümeymiş. Buna bir kılıf. Elimdeki malzemelerle ona bir kılıf yapacağım. Aydın Usta, Murat Aydın Usta sağ olsun. Bir, bir sürü tekniği ondan öğrendim. Şimdi ondan öğrendiğim, uygulayacağım bir teknik daha var. Bugün burada onu yapacağım. Şimdi önce bıçağın şablonunu oluşturacağım. Şöyle. Şuraya kadar oturan bir kılıf yapacağım. Şuradan aşağısına oturacak. Şuraya kadar. Şimdi şu deriyi kullanacağım onun içinde. Bu kesik olan parçalardan en uygun hangisi ise yapacağım kağıttaki kağıttan şablona uygun çıkaracağım. Önce bir bıçağı yerleştirip sıkıştıra sıkıştıra bir iz yapayım. Şunu şu kadar yeterli bana. Şuradan bir keselim. Evvela bıçak içeri girerken şu kadar bir pay bırakacağım. Şöyle. Bunu da buradan katlayacağım. Şu parçadan çok güzel yetecek kadar malzeme çıkabilir. En uç kısmını deriyi fazla hırpalamadan, ziyan etmeden şöyle işaret koyarak buradan keseceğim. Tamam.
Şimdi bu deri biraz ince olduğu için içeriye girdikten sonra, şöyle içeri girdikten sonra deriyi delip kesmesin ve içine rahat yuva olarak otursun diye bu sert ve kalın deriyi kullanacağım. Namlunun uzunluğunda kesmem gerekiyor. Yani şu kadar. Bir parça keseceğim. Deriyi de fazla ziyan etmeden şunun üzerinden bir parça, aynısından bir parça daha kesip arasına bir katman koyacağım. Bıçak bunun arasına girecek. Şöyle. Bunun arasına takoz koymam gerekecek rahat girebilmesi için. Yani bıçağın et kalınlığında aşağı yukarı. O da bu olacak. Bunu da buraya yapıştıracağım lateksle. Her iki yüzeyine de süreceğim. Deriyi döndürerek devam ediyorum.
Ve deriyi iyice sıkarak ve iz bırakarak elimle böyle bastıra bastıra kılıfla da beraber iz çıkararak devam ediyorum. Burada bunun kalıbı aşağı yukarı oluştu şekli. Buna bir lateksle yapıştıracağım yere bir iz koyayım. Çünkü buradan alt tarafı bıçağa değecek olan kısım. Buradan geri kalan kısmını yapıştıracağım ve dikeceğim. Önce şuraya bir işaret koyayım. Şöyle. Evet. Şimdi eğer deri kılıfın üzerine bir işleme yapacaksanız veya bir baskı yapacaksanız onu yapacağınız aşama şu aşama. Bunu büktükten sonra, yapıştırıp diktikten sonra yapamazsınız. O yüzden ben de şimdi buraya bir kurt, çok sevdiğim kurt patisi yapacağım. Şimdi önce şeklini çizdim. Daha sonra buraya şu çivinin ağız kısmıyla, alt kısmıyla, kesik açılmış çivinin alt kısmıyla üzerine darbeler vurarak kurdun buraya basmış ve iz çıkarmış gibi bir ayak izini yapacağım. Kurt bana küçüklüğümden beri hep kuvvet vermiştir. Adını bir hikayede bile duysam heyecanlanırım. E ben de bu kadar iz bırakan bir hayvanın ayak izi de farklı elbette. O da gücünü her canlı gibi topraktan alır ve ayağıyla toprağa bıraktığı izi de güçlü ve karakterli olur. Ben de şimdi onu elimle hissederek kılıfıma işliyorum. Islattığım deri kuruyunca pati şeklinde iyice oturacak. Bıçağın namlusuna temas etmeyecek yerleri dikmeden evvel lateksle iyice yapıştırıp geyik boynuzu yardımıyla da sıkıştırıyorum.
Bundan sonraki işlemse bıçağın kılıfının bızla delinerek delikler açılarak dikilir hale getirilmesi. Ama deliklerin aynı mesafede açılabilmesi için oraya bir rulet lazım. Rulet diyorlar. Hani annelerimizin de evde pasların etrafına iz bırakmak için kesip keserken güzel şekil bırakmak için bir dönen alet vardır ya. O da çok işe yarayabilir burada. Ben de atılmış bir pet şişenin ağız kısmının sert olan şu kısmını belli mesafelerle keserek şöyle sivrilterek aynı pozisyonda aynı amaçla kullanmak için yaptım. Şimdi buna da şu ağaç parçasının üzerine geçirip şöyle kolayca dönüyor. Burada iz bırakarak deleceğim yerleri aynı mesafede deri üzerinde iz bırakacağım. Su şişesinin ağzından kendi yaptığım bir rulet yardımı ile delik deleceğim yerlere önceden iz çıkardım. Sonra da biz yardımıyla açtığım deliklerden mumlu iple dikişimi atıyorum. Ben çift iğneyle karşılıklı sıkıştırma dikişi yapıyorum. Ama bu iş için uygulanabilecek birçok farklı dikiş yöntemi var. Benim uyguladığım teknikle kullanacağım ipin boyu dikiş atacağım yerin aşağı yukarı iki buçuk katı uzunluğunda olmalı. Demiri dövüp bıçak yapma işi, sonra av yapıp avın her bir parçasını en iyi şekilde kendime ve çevreme fayda sağlayacak biçimde kullanma işi çok heyecan verici. İnsanın yaşama sevincini artırıyor. İşlediğiniz deriden bir kılıf yapıp, aşil tendonlarından da bir ip veya yine deriden bir sırım yaparak da bu dikme işi yapılabilir. Veya bir çam ağacının kökünden, söğüt kabuğunun iç kılıfından ya da bir yün parçasından, hatta sağlam bir örümcek ağındaki iplerin birleşiminden bile ip yaparak bu işi yapabilirsiniz. yirmi birinci yüzyıldaki yaşamlarımız belki daha üretken ama daha az yaratıcı. Zamanımızı planlama ve değerlendirme koşuşturmacasından dolayı hiç istemeden hayal gücümüzü köreltiyoruz. Şurada yaptığım basit bir el işinde bile hayal gücümü ve parmaklarımdaki dokularda yüklenmiş sinirlerimi kullanarak becerimi geliştirdiğimi ve içimdeki hormonların sağlıklı çalıştığını hissedebiliyorum.
Kılıfı güzelce ıslattım. Arkasından boynuzla da bastıra bastıra düzgün bir şekilde şöyle bastıra bastıra baskı uygulayarak, tabii ilk yaptığım patiyi ıslatmadan sadece kenarlarından itibaren her yeri ıslattım. Islanacak, şekil alacak, sonra kuruyacak, kuruduğu zaman kalıp olarak kalacak. Boynuzla da bastıra bastıra şekli iyice verdim. Şimdi bundan sonra yapmam gereken bıçağı çıkarıp, bakın ne kadar güzel oturuyor. Şu sesi duyuyorsanız kilit sistemi gibi oldu aynı. En şiş olduğu yerden keserek yaptım, yani şuradan. Bundan sonra kuruyacak. Kuruduktan sonra şuraya bir delik açacağım. Buraya da sırım saracağım, kalın bir sırım. Ondan bir halka yapıp kemerlik yapacağım. Belime takıp gezdirebilmek için.